Merhaba sevgili izleyiciler. Böyle pişirilir de bu hafta evde çikolata nasıl yapılır? Bunu anlatacağım. Marketlerden kilosu yüz on yüz yirmi liraya aldığınız çikolatayı evde çok daha uygun fiyata mal edebilirsiniz. Üstelik hiçbir katkı olmadan bildiğiniz malzemelerle kendiniz, kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemelerden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle kakao yağı. Tereyağı kullanılmıyor arkadaşlar çikolata yaparken. Kakao yağı elli gram e, yapacağım ben bugün yaparken. elli gram pudra şekeri ve iki yemek kaşığı kakao. Kendi zevkinize göre cevizli, fıstıklı, bademli, neyli yapıyorsanız ona göre ben üç tane de üç tanesini cevizli yapacağım. Eğer sütlü çikolata istiyorsanız istediğiniz miktarda da bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı süt tozu koyabilirsiniz. Ama ben bitter çikolata yapacağım bugün. Bitter sevdiğim için. Ee, hiç süt tozu kullanmayacağım. Ee, bunlarla çikolatamızı e, yapacağız. Nasıl bir sonuç olacağını hep birlikte görelim. Şimdi kakao yağını nereden tedarik edeceğiz? Diğerleri zaten her markette bulacağınız e, bir şey. Kakao yağını ben Doktor Gusto diye bir marka kullanıyorum ve N on bir e, üzerinden satın almıştım. Çok pahalı bir şey değil. İnternetten bulabilirsiniz kakao yağını. Öncelikle bir tencereye iki bardak su koyuyoruz. iki bardak su koyuyoruz ve altını kısık ateşte açıyoruz. Onun üzerine bir cam kase koymamız lazım. Kakao yağını hemen bunun içine atacağız ve yavaş yavaş erimesini sağlayacağız. Aşırı ısı verirsek kakao yağı yanacaktır. Buna izin vermemeliyiz. Yavaş yavaş ısınması gerekiyor. O yüzden onun buharıyla yavaş yavaş erimesini sağlayalım. Yavaş yavaş erimeye başladı. Eridiği zaman şöyle açık sarı bir renk çıkarıyor. Biraz sabırlı olmalısınız. Bir anda eritmeye kalkarsanız yağın yanma ihtimali var.
Kakao yağı tamamen eridi. Eridikten sonra iki kaşık kakaoyu buraya ekliyorum. Ki biraz, yani iki yemek kaşığı olması lazım da kaşığım biraz küçük, bu yüzden şöyle bir ortalama bu ayarda olabilir. Ve bunu karıştırıyorum. Topaklanmayı engellemekte fayda var. Söylemeyi unuttuğum bir şey var az önce. Çok az da tuz eklemeliyiz. Tuz çok az ama fazla değil. Çok az da tuz koyup öyle yapmamız lazım. Çünkü bütün çikolatalarda az miktarda tuz var. Kakao şu anda kakao yağı ile karıştı. Topaklanmayı kontrol ediyorum. Topaklanma kalmadı. Çok az tuz ilave ettim. Şimdi de şekeri ekle, ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi istediğim karışım şu anda oldu. Ve bunu kalıba döküyorum. üç tanesini cevizli yapacağım. Gerisini sade yapacağım. Neyle istiyorsanız ona göre yapılabilir. üç tanesi cevizli olacak. Gerisi sade. Çikolata kalıbını marketlerde bulabilirsiniz. Hemen hemen her markette vardır.
Tam da kalıba göre denk geldi. Kalıba döktükten sonra şu hareketi yapıyorum. Tam yerleşmesi için. Fazlalıklar da böyle alınabilir. Şimdi buzdolabına koyup bir saat bekleyeceğiz. Bir saatin sonunda çikolatalarımız hazır. Aradan bir saat geçti. Şimdi dolaptan çıkaracağım çikolatamızı. Nasıl olduğunu göstermek istiyorum size. Gayet güzel görünüyor. Bunlar da cevizliler. Bunlar cevizli oldu. Cevizleri de böyle bırakayım. Evet, bunun üçü cevizli. Ve bunlar da sade bitter çikolatalarımız. Tadına bakıyorum. Çok kıvamında, çok güzel olmuş. Afiyet olsun.